Evet arkadaşlar, en son Menderesler'de kalmıştık ve şöyle bir soru sormuştuk. Ege bölgesinin dışındaki akarsularda Menderes çizebilir mi? Evet, çizer. Mesela şöyle söyleyeyim hemen size. Haritamızı açalım, Türkiye haritasını. Kızılırmak doğduğu yerde tabii ki Menderes çizmez yani. Bu bölgelerde Menderes çizmesi beklenmez ama sonuçta düz araziye gelecek. Bafra Deltası, Bafra Deltası'nda eğim azalacak ve orada Menderes çizmeye başlayacak. Bu haritadan çok hani yakınlaştırarak görünmüyor ama bir fiziki haritaya baktığınızda şurada Suriye topraklarında Fırat'ın veya Dicle'nin, hatta Zap suyunun Menderes çizdiğini göreceksiniz. O zaman aslında diğer akarsularda eğimin azaldığı yerlerde Menderes çizebiliyormuş. Peki o zaman neden hep Menderes deyince bize yıllarca Ege'yi anlattılar? Çünkü Ege'dekiler daha uzun süre Menderes çiziyorlar. Ege'dekiler kaynaktan ağza kadar Menderes çizerken diğer bölgelerdeki akarsular sadece belli kısımlarında, özellikle ağız kısımlarında eğimin azaldığı yerde Menderes çiziyorlar. Türkiye'de hangi akarsuların Menderes çizmesi beklenmez Türkiye topraklarında? Mesela Çoruh Türkiye topraklarında eğimli bir yerde aktığı için beklenmez. Ya da Zap suyunun Türkiye topraklarındaki kısmında Menderes olması beklenmez. Şimdi Menderesler hem aşındırma hem biriktirme şekliymiş. Neden? Neden sürekli aşındıramıyorlar? Çok yavaş aktıkları için. Örneğin akarsu ne yapıyor? Şurayı aşındırdı değil mi? Aşındırdığını çok ileri götüremiyor. Aşındırdığını alıyor, şu karşıya bırakıyor. Buradan aşındırdığını buraya bırakıyor. Buradan aşındırdığını buraya bırakıyor. Çok yavaş aktığı için kopardığını azıcık ileride bırakmak zorunda kalıyor. Bir de Ege bölgesini düşünürsek, Ege bölgesinde yağışlar da çok fazla olmadığı ve düzenli olmadığı için akarsu sürekli aşındıramıyor. Kış mevsiminde suyun arttığı dönemlerde daha çok aşındırırken yazın yağışların azalmasıyla birlikte ise daha çok ne yapıyorlar? Biriktiriyorlar. Bir Doğu Karadeniz'de bir akarsu düşünelim. Mesela Fırtına Deresi, Değirmendere. Eğim ne? Fazla. Yağış da düzenli olduğu için onlar sürekli ne yapar? Aşındırır. Ama Ege gibi eğimin azaldığı yerde, yağışın da düzenli olmadığı yerde akarsu bir mevsimde aşındırıyorsa aşındırdığını çok ileri götürmeden karşı kıyısında hemen ne yapar? Biriktirir diyebiliriz.
Mendereslerin bir özelliği daha var. O da ne biliyor musunuz? Çok fazla taşkın yapıyorlar. Çok kolay taşıyorlar. Sığ oldukları için ortalamanın üzerinde bir yağış alırsa taşıyor. Taşınca ne oluyor? Yatak değiştiriyor. Bakın yeni yataklar kazıyor. Yeni bir vadisi oluştu. Taşıyor. 25-30 yıl sonra bir bakıyorsunuz Menderes burada akıyor. Bak ölü yatakları var şuralarda. Bir öğrencim vardı, bana şey dedi. Hocam dedi, siz dedi Menderesler kuruyor dediniz ya dedi. Bak Torbalı'da, yani Ege tarafında. Bizde dedi bir Menderes var dedi. Hiç dedi akmıyor dedi. İşte dedim o sizdeki Menderes'in eski yatağıdır, ölü yatağıdır. O taştığı için ne olmuştur? Sağa sola başka yataklar kazmıştır. Bu da çok güzel bir soru olmaz mı? Haritada Türkiye haritasını işaretler. Haritada işaretli alanlardan hangisinde akarsuların daha sık yatak değiştirmesi beklenir derse Ege'yi işaretleyin. Çünkü Fırat, Dicle, Çoruh, Zapsuyu gibi akarsular dar ve derin vadilerde aktıkları için kolay kolay ne yapmaz? Taşmaz. Taşsa da yataklarını ne yapmaz? Değiştirmez diyoruz. Mendereslerin boyları göründüğünden daha uzundur. Çünkü bunlar büklümler yaparak akıyorlar. Büyük Menderes Türkiye'nin en uzun 4. akarsuyudur. Haritaya baksan hiç de öyle gözükmüyor. Yani Mendereslerin gerçek uzunluğuyla kuş uçuşu uzunluğu arasındaki fark da oldukça fazladır. Mendereslerin hidroelektrik enerji potansiyelleri düşüktür. O zaman Ege'de hidroelektrik enerji üretimi yoktur. Doğru mu? Yanlış. Mesela Adıgüzel Barajı var. Denizli'de, bizim memleketimizde mesela. Ondan sonra Demirköprü Barajı var. Çine Barajı var. Ondan sonra hani bu bölgenin içerisinde aklıma gelmedi başka da 4-5 tane hidroelektrik enerji santrali var. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Ege'de hidroelektrik enerji potansiyeli düşüktür ama hidroelektrik enerji üretimi yoktur diyemeyiz. Bunun dışında Menderesler eğimin az olmasına rağmen ulaşım ve taşımacılığa elverişli değillerdir. Neden değil? Öncelikle onu söyleyeyim. Çok sığ. O kadar sığ ki bunlar da en fazla kağıttan kayık yüzdürebilirsin. Yani o kadar sığ. Bir de her mevsim ne yapmıyorlar? Su taşımıyorlar. Yani yazın kurak oluyor bunlarda. Kışın yapacağın taşımacılığı yazın yapmayacağım. Olmaz. Demek ki eğimin az olması ulaşım ve taşımacılık için tek başına yeterli bir koşul değil. Akarsunun yatağının derin olması ve her mevsim su taşıması lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Menderesler böyle üzerinden hemen geçip gidilebilecek bir bilgi değil. Biraz ayrıntı var. Siz de çalışırken bu şekilde çalışırsanız çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Yine hem aşındırma hem biriktirme şekli olan taraçalar var. Taraça, seki de deniyor bunlara. Burada şöyle göstereyim size. Akarsuyun ilk vadisi, mesela şuradan göstereyim. Akarsu normal yatağını kazıyor. Böyle bir vadide akıyor. Daha sonra akarsuyun bulunduğu yerde, bölgede ya da ülkede kuraklık yaşanıyor. Kuraklık yaşanınca akarsu ne yapamıyor arkadaşlar? Çok fazla çok fazla aşındıramıyor. Aşındıramadığı için bu sefer ne yapıyor? Biriktirmeye başlıyor. Yatağını biriktiriyor. Bak burayı dolduruyor. Daha sonra kurak yıllar ne yapıyor? Bitiyor. Akarsu yeniden ne yapıyor? Canlanıyor. Akarsu yeniden canlanırsa yatağını nereye doğru kazar biliyor musunuz? Derine kazar. Bu yeni yatağı. Daha sonra aradan yıllar geçiyor. Yine biriktiriyor. Yeniden canlanıyor. Yani akarsu her canlandığında yatağını nereye doğru kazıyor? Derine. Ve şöyle basamaklı bir şekil oluşuyor. Bakın burada basamakları aslında daha net görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Akarsu kuruyup canlanıyor. Kuruyup canlanıyor. Her canlandığında yatağını kazdığında akarsuyun yatağında basamaklı şekiller oluşuyor. Buna ne diyormuşuz? Seki. Diğer adıyla taraça diyoruz. Burada birazcık daha ayrıntıya ineceğim. Bir de kıyı taraçası diye bir kavram var. Bu nasıl oluşuyor? Bu taraçalar aslında bir yatağında epirojenez de kazanıyor. Epirojenez ne demek? Kıta oluşumu. Yükseliyor Anadolu. Öğrenci bana diyor ki ya diyor hocam diyor epirojenezle akarsuyun vadisindeki diyor basamaklı şeklin ne alakası var diyor. Almıyor öğrenci. Bakın şöyle anlatayım. Ege Denizi eskiden deniz değildi. Egeit karası demiştik değil mi? Anadolu topyekun yükselince Egeit karası da ne oldu? Çöktü. Burası karayken akarsular vardı. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay daha ileriye gidiyordu. Bu Yunan adalarına kadar gidiyordu bunlar. Ama orası çökünce, orası deniz suyuyla dolunca o akarsuların ağız kısımları nerede kaldı? Aşağıda. Hani şimdi biz haritada diyoruz ya İzmir Körfezi, Kuşadası Körfezi. O körfezlerin hepsi eskiden akarsuların ağzıydı. Oraları suyla doldu. O zaman bizim Ege'deki akarsuların ağzı nerede? Alçakta. Yeni ağızları yüksekte. Bir de Anadolu yükselince bir tümsek daha oluşmadı mı? Yani bir akarsu düşünelim, Gediz'i düşünelim. Uşak'tan gelirken şu yükseltide geliyor. Manisa'ya geldiğinde biraz alçalıyor. İzmir'e geldiğinde alçalıyor. Bir de Ege Denizi'nin içinde çökmeyi yaşıyor. Yani bu akarsular, Ege'ye dökülen akarsular, Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay gibi akarsular Ege'ye de denizine dökülmeden önce böyle basamaklı bir vadi oluşturuyor. Bunun nedeni de Anadolu'nun topyekun yükselip Ege karasının çökmesidir. Burada da akarsuyun vadisindeki basamaklı şekillerde aslında iç kuvvetlerin de etkili olduğu, yani epirojenesin olduğunun kanıtı oluyor.
Evet. Denge profili. Hem aşındırma hem biriktirme şeklimiz yine. Bir akarsuyun diyelim ki kaynağı kaç metrede olsun? 2000 metre. Bakın 2000 metre burası. Ağız kısmı da deniz olduğuna göre burası da 0 metre. Şimdi bu akarsu baktığımızda denge profiline uzak mı yakın mı dersek ne diyeceğiz? Uzak. Çok fark var bak. Kaynak burada, ağız burada. Kaynakla ağız arası yükselti farkı oldukça neyi? Fazla. Bu akarsu şimdi sizce kaynak kısmını mı aşındıracak, ağız kısmını mı dersek? Tabii ki eğimin fazla olduğu yer aşınacak. Yani şu kaynak kısmını ne yapacak? Aşındıracak. Aşındırdıklarını ağız kısmında ne yapacak? Biriktirecek. Böylelikle kaynak aşınarak ne olacak? Alçalacak. Ağız birikerek yükselecek. Aradan tabii yıllar geçecek. Bu aşındırmanın şekli sürekli değişecek. Şöyle yapalım. Kaynağı biraz daha aşındırıp ağızda bunu ne yapacak? Biriktirecek. Aradan yıllar geçecek. Kaynağı aşındırıp ağzı biriktirecek. En son şöyle yapayım. Şu şekilde gelecek. Akarsuyun kaynağı buraya gelecek. Kaynak aşındığı için alçalacak. Ağız da buraya gelmiş olacak. Akarsuyun kaynağıyla ağzı aynı seviyeye gelmiş olacak. Bak dengeye gelecek. Denge profili zaten bu demektir arkadaşlar. Akarsu denge profiline ne yaptı? Ulaştı. Türkiye'de hangi akarsular denge profiline ulaşmıştır? Bizde öyle bir akarsu yok. Çünkü Türkiye genç oluşumdur. Denge profiline yakın olan akarsu olabilir. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay yaklaşabilir. Ama denge profiline ulaşmış akarsu bizde olmaz. Denge profiline ulaşmak demek artık akarsuyun son bulması, ölmesi demek. Araziyi peneblenleştirmesi demektir. Bizde peneblen de yoktu. Eskiden varmış ama onlar yükseldiği için platoya dönüşmüştü diyoruz. Bakın hem aşındırma hem biriktirme şekli nasıl oluyor? Kaynağı ne yaptı? Aşındırdı. Ağızda onları biriktirdi. Aşındırma artı biriktirme. Diyorlar ki bir akarsu denge profiline ulaşırsa ulaşım ve taşımacılıkta kullanılabiliyormuş. O zaman bu mantıkla şöyle diyebilir miyiz? Bartın Çayı diye bir akarsu var değil mi? Türkiye'de ulaşım ve taşımacılıkta kullanılan bir akarsu. O zaman o da denge profiline yakındır diyebilir miyiz? Hayır diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Bakın onun özel bir durumu var. Şöyle kısacık size şöyle göstereyim. Bu Bartın Çayı denilen Akarsuyumuz şöyle aksın. Burası o akarsuyun kaynağı. Şurası da ağız kısmı. Bu akarsuyun uzunluğu da diyelim ki ne kadar olsun? 180 kilometre. Tam uzunluğunu bilmiyorum, işte 174, 180 kilometre bir uzunluğa sahip diyelim. Şimdi bu akarsuya baktığımızda neresinde yapılıyor taşımacılık biliyor musunuz? Sadece ağız kısmında yapılıyor. O da 7-8 kilometresinde yapılıyor. Her akarsuyun zaten ağız kısmı yani son kilometrede eğim azalmaz mı? Bu adamların yaptığı taşımacılık da öyle insanları feribota bindirip bir yerden bir yere götürmüyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Burası Karadeniz, Bartın olduğuna göre. Ormanlar var. Buradan kesilen ağaçları tomruk haline getiriyorlar. Kereste fabrikası da akarsuyun ağız kısmında, yani deniz kenarında. Tomrukları suyun içine atıyorlar ve tomrukları sularda ne yapıyorlar? Yüzdürüyorlar. Atıyor adam tomruğu. Ahmet abi diyor telsizde, yakala diyor. Ahmet abi aşağıda bekliyor. Kancayla ne yapıyor? Çekiyor. Yaptıkları Bartın çayın üzerinde tomrukları yüzdürmek. Biri bana dedi ki ama hocam dedi Porsuk'ta var dedi. Eskişehir'e gittik biz dedi. Porsuk'ta var dedi ulaşım dedi. Nasıl var dedim. Biz bindik böyle dedi. Nereye gittiniz dedim. İleri gittik diyor, geri geldik diyor. Ya böyle taşımacılık olur mu? Bizde bir şehirden bir şehire gidiliyor mesela. Sivas'tan binip Kızılırmak'ta, Kayseri, Kırıkkale böyle Samsun'a gidebiliyor musun? Hayır, gidemiyorsun. Kısa mesafeler onlar. Örneğin İlla ki Akyaka'ya gitmiştirsiniz değil mi? Azmak Nehri var orada. Çok severim ben orada. Yüzmeyi de çok seviyorum orada. Orada görüyorum ilk defa gelenleri. Kızcağızın bir tanesi böyle yolda yerim diye bisküvisini almış, kolasını almış böyle tur esnasında yiyecekmiş onları. Bilmiyor ki 200 metre, 250 metre sonra Orfoz restoran var. Oradan seni döndürüp geri aynı yere getirecek. 10 dakika sürüyor. Sen daha o paketi açıp o kolanı içmeden zaten tur ne oluyor? Bitiyor. Manavgat'ta ileri götürüyor, geri götürüyor. O zaman ülkemizde yapılan ulaşım ve taşımacılık dedikleri şey kısa mesafede. Ben o kısa mesafedeki taşımacılığa bakarak bu akarsu denge profiline yakındır, bu akarsuyun eğimi azdır diyemem. Çünkü o sadece belli kesitinde olduğu için. Bartın çayı da bunun en güzel örneğidir. Zaten düşünün, Karadeniz'deki bir akarsu denge profiline yakın olabilir mi? İmkansız. Peki Türkiye'de denge profiline en uzak olan akarsular hangileridir? Denge profiline uzak olsun böyle. Türkiye'nin en engebeli yerlerini seçeceğiz. İki yer var. Bunlardan bir tanesi Doğu Karadeniz, öbürü de ney? Hakkari. Doğu Karadeniz'de aklımıza neresi gelsin? Doğu Karadeniz'de Çoruh. Hakkari tarafında da Zap suyu. Bunlar ise denge profiline en uzaktır. Yakın olanlar Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay, Meriç. Meriç'i de alabiliriz.
Bir de akarsular hani kar ve buzlarla beslenenler demiştim ya. Orada mesela kaynağını düşünmeniz lazım. Kızılırmak Sivas'tan doğar, kar yağışı alır dedik değil mi? Meriç'in birçoğunu bilmiyor birçok arkadaşımız. Bize Bulgaristan'daki Rodop Dağları'ndan geliyor. Oraya da çok fazla kar yağıyor. Yani Meriç'te kar ve buz sularıyla beslenen akarsular grubunu alabiliriz. Çünkü sınırımızdan geldiği için en azından nasıl bir kaynağa sahip olduğunu bilelim. Arkadaşlar artık akarsuların biriktirme şekillerine geldik. Bunlar sadece biriktirme. Aşındırmaları anlattık. Aşındırma artı biriktirmeleri anlattık. Sadece biriktirme şekilleri. Bunun birincisi de ne? Dağ eteği ovası. Akarsular ne yapıyor? Eğimin fazla olduğu yerleri aşındırıyor. Mesela dağın bu bölgelerini aşındırıyor. Aşındırdıklarını eğimin azaldığı yerde, dağın eteklerinde ise ne yapıyor? Biriktiriyor. Eğer akarsu şöyle bir tane biriktirirse, şöyle olursa buna ne diyorlar? Birikinti konisi deniyor bak buna. Bu birden fazla olursa buna birikinti yelpazesi diyor. Adı çok önemli değil. Adı ister birikinti konisi olsun, ister birikinti yelpazesi olsun. Dağın eteğinde biriktiği için biz bunlara dağ eteği ovası diyoruz. Burada genellikle direkt bilgi olarak soruyor arkadaşlar. Yani ezberlemek zorundasınız ne yazık ki. Bu görseli koyuyor. Türkiye'de nerede görülür diye soruyor. Bursa'da Uludağ'ın eteklerinde ya da Bursa'da yine İnegöl Ovası'nda. Ege'ye geldiyseniz Aydın Dağları'nda mesela Koçarlı diye bir yer vardır. Orası. Bozdağ İzmir'de, Ödemiş'te, köy yani bunlar. Adam yerleşmiş oraya, tarım yapıyor falan böyle buralarda. Akdeniz'de Beydağları'nın eteklerinde bunları görebiliriz. Genellikle bu yerler şıklarda çıkar. Bu da sizin işinizi kolaylaştırır. Dağ içi ovası dediğimizde bu sefer ova nerede oluşacak arkadaşlar? Dağların arasında oluşacak. Çok dağlık bir yer olacak. Bakın çok dağlar olacak. Ama dağların her yerinde de ne olacak? Ovalar olacak. Benim aklıma direkt Doğu Anadolu geliyor. Neden? Doğu Anadolu çok dağlık bir yer, doğru. Ama aralarında hep ova yok mu? Mesela gidiyorsun ne var? Muş Ovası, Malazgirt Ovası, Malatya, Afşin Elbistan, Yüksekova, Iğdır Ovası, Pasinler, Ağrı Eleşkirt. Doğu Anadolu'da ne kadar çok dağ varsa o dağların hepsinin aralarında da birer tane ova var. Peki oluşum şekli olarak ne ovasıydı onlar Doğu Anadolu'dakiler? Yani bu dağ içi ovaları hangi gruba girer? Tektonik ovalardı. O zaman şöyle diyoruz. Kolay aslında bakın, coğrafya gerçekten kolay olduğunun en büyük kanıtı. Akarsu taşıdığı, aşındırdığı alüvyonları dağın eteğinde bırakırsa dağ eteği ovası, dağların arasında bırakırsa, bu şekilde oluşturursa dağ içi ovası diyoruz.
Bana diyorlar mesela Ege'dekiler olmaz mı? Onlar da dağların arasında olur. Ama en yaygın görüldüğü yer neresidir? Doğu Anadolu'dur diyebiliriz. Irmak Adası ya da Kum Adası. Akarsuların eğimin azaldığı yerlerde artık taşı toprağı çok ileriye götüremiyorsa onları ne yapıyorlar? Böyle kendi yatağın içerisinde, vadisinin içinde biriktiriyorlar. Bu şekilleri en çok Ege bölgesinde görüyoruz. Neden? Ege'deki akarsular hem yavaş akıyorlar, aşındırma güçleri çok kuvvetli değil, hem de bölgenin yağış rejimi düzensiz olduğu için yaz aylarında bunlar ortaya çıkıyor, taş toprak. Ama kışı düşünelim. Yağışların artmasıyla birlikte sular yükseliyor. Bu ırmak adaları belki ortadan ne olacak? Kalkacak. Yani bunların hepsi kalıcı şekiller değildir. Peki Kızılırmak'ta, Yeşilırmak'ta, Sakarya'da görülür mü böyle birikim? Irmak adası, kum adası? Görülür. Onların da nerede görülür? Ağız kısımlarında görülebilir. Eğimin azaldığı yerde. Fırat'ta da var sonuçta. Dicle'nin üzerinde de var ama Doğu Anadolu topraklarında değil. Güneydoğu Anadolu topraklarına geçtiğinde bunları görebiliyoruz. Hangi akarsularda ırmak adası, kum adası görülmesi beklenmez derse iki yer vardı. Biri Doğu Karadeniz, Çoruh, öbürü de Hakkari, Zap suyunun olduğu yerde eğim çok fazla, akış hızı yüksek olduğu için önüne geleni alır, götürür. Irmak adası, kum adası oluşturması pek beklenmez. Anca ne olur? Sert bir kaya denk gelir, onu aşındıramaz. Belki öyle olur. Yani biriktirme olmaz o da zaten. Son olarak delta ovaları. Arkadaşlar biz delta ovalarını konu olarak zaten ne yapmıştık? İşlemiştik hatırlarsanız. Ayrı bir konu başlığı olarak ovalarda işlemiştik. Burada da akarsu biriktirme şekillerinde yine karşımıza çıktı. Bu da bizim için bir tekrar şansı, bir hatırlayalım. Ülkemizde delta ovası görülebilmesinin en temel nedeni neydi? Ülkemizin okyanusa kıyısının olmaması, iç deniz olması. Bu yüzden gel git genliğinin az olması diyorduk. Yani bu temel nedendir diyoruz. Gel git genliğinin az olması. Peki Türkiye'de en çok delta ovasının olduğu kıyımız hangisi? Yani hangi denizimizde daha çok delta oluşurdu? Ege'de. Bunun en temel nedeni neydi? Ege Denizi'nin diğer denizlere göre sığ olması. Dağlar kıyıya dik uzandığı için Ege Denizi diğer denizlere göre daha sığdı. Bu da birikimi kolaylaştırıyordu. Bu yüzden Ege'de delta ovası diğerlerine göre daha fazlaydı. Türkiye'nin en büyük delta ovası Çukurova'ydı. En büyük Çukurova olması nedeni çift akarsu. Hem Seyhan hem Ceyhan erozyon yaratıyor, dağları aşındırıyor ve aşındırdıklarını deniz içine biriktiriyordu ve bu yüzden de daha büyük bir deltaydı. Ege'de deltaların sayısı çoktu ama deltaların boyutu küçüktü. Çünkü akarsular yavaş aktığı için aşındırma güçleri de az olduğu için deltaların boyutu daha küçük kalıyor demiştik.
Akdeniz'in doğusunda 3 tane delta vardı. Çukurova Deltası, Asi Deltası ve Silifke Deltası vardı. Ama batısında oluşmamıştı. Aslında orada da çok akarsu var değil mi? Dalaman, Eşençayı, Köprüçay, Manavgat gibi akarsular olmasına rağmen batıda delta ovası oluşamamasının temel nedeni neydi? Karstik arazi yapısı, litolojik yapı demiştik. Bir de şundan bahsetmiştik. Denizlerdeki tuzluluk farkı yoğunluk farkına neden olur. Bu da alt üst akıntıya neden olur. Bu yüzden de kuvvetli akıntılar arkadaşlar Sakarya Nehri'nin ağız kısmında delta ovası oluşumunu zorlaştırmıştı. Meriç'i de aynı şeyden söylemiştik diyebiliriz. Evet, bu bilgi de yeterli bence. Şimdi geldik akarsularımızın genel özelliklerine. Bu güzel bir tekrar olacak anlattıklarımızı. Şimdi bizim ülkemizde akarsuların büyük bir çoğunluğu denge profilinden uzaktır diyor. Önce şöyle düşünelim. Denge profilinden uzak olmak ne demekti? Denge profilinden uzak olmak kaynağıyla ağız kısmı arasında yükselti farkının fazla olmasıydı. Peki bizim akarsularımızın neden denge profilinden uzaklar? Çünkü genç oluşumlu ülkeyiz. Genç oluşumlu ülkeler dağlık engebeli oldukları için akarsuların kaynaklarıyla ağız arasındaki yükselti farkları ne olur? Fazla olur. Bu yüzden de akarsuların yatak eğimleri de ne olur? Fazla olur. Bir akarsuyun yatak eğimi fazlaysa akış hızı nasıl olur? Yüksek olur değil mi? Daha hızlı akarlar. Bir akarsuyun akış hızı yüksekse bu akarsuyun aşındırma gücü ne olur? Fazla olur. Peki bu akarsular daha çok nereye doğru aşındırır? Derine. Bu yüzden akarsularımızın birçoğu dar ve derin vadilerde akarlar. Çentik vadiler veya boğaz yarma vadilerde akarlar. Akarsularımızın aşındırma gücü fazla olduğu için akarsular bol miktarda ne taşırlar? Alüvyon taşırlar. Mesela bir akarsuya bakıyorsun, bol miktarda alüvyon taşıyor değil mi? Onun renginden anlayabilirsiniz. Bulanıktır. Mesela biz arkadaşlarla geziyoruz ama bunların coğrafyayla alakası yok, tamam mı? Geziyoruz böyle. Bana arkadaşım diyor ki ya diyor ne kadar kirli akarsuya baksana diyor, boz bulanık akıyor diyor. Arkadaşlar boz bulanık akması kirlilik göstergesi değildir. Bulanık akmak neyin göstergesidir? Akarsuyun bol miktarda alüvyon taşıdığını, yani o bölgeyi çok aşındırdığını gösterir. Bu eğimden de kaynaklanabilir. Oranın kayaç yapısından da, kolay aşınabilen kayaç yapısından da olabilir. Ama sonuçta bir akarsu bulanık akıyorsa bu akarsu bol miktarda alüvyon taşıyordur ve o akarsu neye neden oluyordur? Erozyona. Bu yüzden de bu erozyon sonucunda barajların ömrü kısalır, içi taşla toprakla dolabilir. Ya da delta ovası oluşturabilir kıyılarda. Var olan deltalarda ne olabilir? Büyüyebilir.
Yine akış hızları yüksektirden gidelim mi? Akış hızları yüksek oldukları için hidroelektrik enerji potansiyelleri yüksektir. Türkiye'de hidroelektrik enerji potansiyelinin en yüksek olduğu iki yer Doğu Anadolu ve aslında Doğu Karadeniz'de alabiliriz. Artık Çoruh'un üzerinde de kurulan barajlar var. Ama soru şöyle olursa, Türkiye'de hidroelektrik enerji üretiminin en fazla olduğu yeri sorarsa cevabımız ne olacak? Güneydoğu Anadolu. Bakın buradaki anahtar kelime ne? Üretim. Barajlar nereye yapıldı? Güneydoğu Anadolu'ya. Hidroelektrik santrallerin en fazla olduğu yer 21 tane baraj var bakın orada. O zaman bir gerçek var, bir de potansiyel var. Potansiyel nerede daha fazladır derse eğimin fazla olduğu yer Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu. Ama üretimin daha fazla olduğu yeri sorarsa ne diyeceğiz? Güneydoğu Anadolu diyoruz. Kesinlikle bakın bunu da atlamayalım. Akarsularımız ulaşım ve taşımacılığa elverişli değildir. Bunun iki ana nedeni var arkadaşlar. Bir fiziki neden, yani eğimin fazla olması. İkincisi de iklimsel bir olaydır. Yağış rejiminin ülkemizde düzensiz, yağış miktarının ise yetersiz olmasıdır. Mesela Karadeniz. Düzenli yağış var. Tamam. Yağışın miktarı da yeterli ama eğim problemi var onlarda. Ege'de ise tam tersi, eğim sıkıntısı yok. Ama Ege'de de ne var? Yağış yetersiz ve düzensiz. O zaman ikisi bir araya gelmediği için bizim ülkemizdeki akarsular ulaşım ve taşımacılığa elverişli değil. Yapılan var mı? Evet, Bartın Çayı var. Tomruk taşımacılığı yapılıyor ama o da akarsuyun sadece belli bir kısmında diye açıklamıştık biraz önce. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bizim akarsularımızın boyları genellikle nasıldır? Kısa. Boyları nedir? Kısa. Havzaları da bu yüzden ne oluyor arkadaşlar? Daha dar. Küçük havzaları var. Tamam, büyük havzalılar var. Fırat var. Mesela büyük bir havzaya sahip. Kızılırmak da yine büyük havzaya sahip ama onlar belli başlı 3-4 tane akarsu. Türkiye'de yüzlerce, belki binlerce, sizin köyünüzdeki akan şeye bile biz ne dedik? Akarsu dedik. O zaman Türkiye'de akarsuları genellediğimizde boyları genellikle kısa, havzaları da ne? Küçük. Neden? Bir, yarımadayız. Yarımadada akarsular çok daha ileri gidemiyorlar. Bu yüzden boyları ne kalıyor? Kısa. Bir de bir sıkıntımız daha var. Bizde sıkıntı ne biliyor musunuz? Yağış az, yağış. Yağış az olunca akarsu belli bir yere gidip kuruyup kalıyor. Dünyanın en uzun akarsuyu kim biliyor musunuz? Nil Nehri. Neden Nil Nehri uzun? Ekvatordan kaynaklanıyor. Koca Afrika kıtasını aşıp çölden geçip Akdeniz'e kadar ulaşabiliyor. Ben mesela elime şu suyu aldım. Şuraya döktüm. Su şurada durur. Kalır. Ama bir kova su döksem çok daha ileri gider. O zaman Türkiye aslında böyle kurak ve yarı kurak bir ülke değil de dünyanın en çok yağış alan ülkelerinden olsaydı akarsu boyları uzardı. Bazısı bana diyor ki hocam bunlar denize gitmiş zaten, daha ne kadar uzayacaktı? O senin bildiklerin 20 tane.
Ama Türkiye'de iç bölgelerde adını sanını duymadığımız küçük küçük akarsular var. Onlar büyüyerek boyları ne olabilirdi? Uzayabilir. Havzaları da ne olur? Genişlerdi diyoruz. Dağlar da tabii ki etkili. Dağların mesela Karadeniz'de kuzeye bakan yamacından daha çok akarsu doğuyor. Çünkü deniz tarafı daha çok yağış aldığı için deniz tarafından kaynağını alıyor. Hop denize döküldüğü için boyu kısa kalıyor. Aynı şey Akdeniz'de de denize bakan güney yamaçlarında. Siz mesela Harşit Çayı, Fırtına Deresi, Değirmendere gibi akarsuların neden isimlerini bilmiyorsunuz? Boyları kısa diye. O bölgelerde dağlar kıyıya paralel olduğu için direkt denize dökülüyorlar. İçeriye doğru yönelemiyorlar. Bu da tabii boylarının kısa kalmalarına neden oluyor diyebiliriz. Akarsularımızın kullanım alanları. Tarımda sulamada kullanıyoruz. İçme ve kullanma suyu olarak kullanıyoruz. Elektrik üretiminde çok kullanıyoruz. Balıkçılık yapıyoruz. Su sporları dediğimizde rafting aklımıza geliyor. Rafting dışında pek olmuyor sporlarında. Rafting deyince de ilk aklımıza kim gelsin? Eğimin fazla olduğu mesela Çoruh. İlk akla gelen uluslararası böyle organizasyonların da düzenlendiği bir akarsuyumuzdur diyebilirim. Evet, en son böyle kirlilikle ilgili bir şey söyleyeyim. Bu dersimizi bitirelim. Arkadaşlar kirlilik beşeri faktördür. Mesela Türkiye'nin en kirli akarsuyu dediğimizde ne diyeceğiz mesela? Sakarya Nehri diyeceğiz. Neden Sakarya Nehri? Marmara bölgesinden geçiyor. Marmara bölgesindeki sanayiyi görüyor. O yüzden kirlilik oldukça ne? Fazla. Kızılırmak kirli midir? Vallahi Kızılırmak da kirlidir. Gördüğü sanayi baksanıza, Kayseri'de kumaş fabrikaları, mobilya fabrikaları, Kırşehir, Petlas var, lastik. Samsun'da bakır işletmelerine gidiyor. Kirlilik demek naylon poşet, yani öyle naylon poşet, pet bardak değildir. Kimyasal kirliliktir, arseniktir. Böyle kirliliklerdir. Akdeniz'e dökülen akarsuların içerisinde en kirli olan Seyhan'la Ceyhan'dır. Çünkü Adana sanayileşmiştir, Antalya değil. Ege Denizi'ne dökülen en kirli akarsu Gediz'dir. Neden? İzmir ve Manisa sanayinden geçer. Kirliliğe bu şekilde bakmamız gerekir. Ama en temiz akarsuyumuz nedir dediğimizde ne diyoruz? Zap suyu. Sanayileşme az, insan az diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.